Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Emre Bilici. Kendisi tesis mühendisi. Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. 1996 Kahramanmaraş Elbistan doğumluyum. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Maden Teknolojisi ile sektöre giriş yaptım. Yani ben işin kazmasıyla, küreğiyle girdim. 2017 yılı itibariyle İstanbul Teknik Üniversitesi Cevher Hazırlama Mühendisliği bölümündeydim. 2023 yılında mezun oldum. Şu anda da sektörde özel bir firmada çalışıyorum tesis mühendisi olarak.
Çok güzel. Peki tesis mühendisi olmaya nasıl karar verdiniz? Nasıl seçtiniz bu sektörü?
Yani bu süreç biraz madencilikten geliyor aslında. Biz aileler boyu madenci izleyebilirim. Yani babam madenciydi, abim halihazırda madenci.
Hı hı.
Dedemin geçmiş yıllarda yaptığı madencilikle ilgili faaliyetler var. Dolayısıyla böyle babadan oğula nesil şeklinde aktarıldı.
Hı hı.
Ben de devam ettirdim bu geleneği. Şu anda da buradayız.
Çok güzel. Aslında hep böyle konuklarımızla bu sohbetimiz olduğunda aileden bir teşvik oluyor veya tesadüf eseri olmuş oluyor ama siz tamamen böyle aileden gelmiş ve hala da aile bireylerinde devam edenler var.
Evet.
Siz de onların içerisinde tesis mühendisi olarak mesleğinizi yapıyorsunuz. Tesis mühendisleri neler yapar? Biraz bize açar mısınız?
Tabii neler yapar?
Verdiğiniz hizmetler.
Biliyorsunuz madenlerimiz var. Enerji ham maddeleri var.
Hı hı.
Onun haricinde metalik madenler var. Bütün bu maden gruplarında ve enerji ham maddelerinde zenginleştirme proseslerini yürütür. Yani nedir bu zenginleştirme prosesleri?
Hı hı.
Sürekli bizim duyduğumuz, bildiğimiz, halk nazarında duyulan ya borumuz var ama biz bunu işleyemiyoruz.
Hı hı.
Aslında tam burada cevher hazırlama mühendisleri, proses mühendisleri işin içine giriyor, tesis mühendisleri.
Hı hı.
Boru gerçekten biz çamaşır tozu olarak değil de ileri ham maddeler olarak kullanmak istiyoruz. Ki şu anda da kullanıyoruz. Çok basit bir örnek vereceğim. Bor atıklarından şu an ülkemiz lityum üretiyor.
Hı hı.
Ve lityum bildiğiniz üzere enerji ham maddesi. Çok kritik ham maddeler üstünde oynuyoruz. Dolayısıyla 1923'ten 2023'e geldiğimizde madenciliğin yakaladığı ivmeyi çok net görebiliyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Burada tabii ki sizin emekleriniz de yadsınamaz. Tesis mühendislerinin madencilikte önemi çok büyük. Biz de duyuyoruz ve araştırıyoruz, buralarda görüyoruz. Maden sektörü zaten, madencilik çok çok önemli ve çok değerli. Yeraltı hazinelerimiz, ülkemize kattıkları bu doğal, bize doğal verilmiş olan bu güzellikleri açığa çıkartıp onların işlenmesi çok güzel. Peki bu noktada, şimdi siz tesis mühendisisiniz.
Evet.
Sizi diğer meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Nedir? Dediğim gibi bu işe ben en teknik kısmıyla başladım. Gerçekten kazması küreğini görerek geldim. Dolayısıyla tesis kısmını bir yana bıraktığımda as üretim safhasını da çok iyi biliyorum. Üretimden zenginleştirme kısmında hani o aradaki dinamikleri anladığınız zaman sizi bir adım öne çıkartıyor sektör.
Hı hı.
Onun için en büyük farkım o olabilir. İkincisi tabii network. Network'ten kastım ailemin de bu işin içinde olması.
Hı hı.
Sürekli yani çevreniz de madenci oluyor. Aileniz madenci olunca oturup kalktığınız kişiler madenci oluyor.
Hı hı.
Bu network'ün de bir etkisi olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Çok doğru. Çünkü hepsinden aldığınız bir kazanç var aslında, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tecrübe. Hepsinde bir tecrübe var. Kendilerinin alanlarında yarattıkları tecrübeler var. Sahada bir fiil olmaları zaten sizin de dediğiniz gibi A'dan Z'ye her noktasına hakim oluyor olmanız.
Kesinlikle.
Süper. Her sektörde zaten bu şekilde aslında. Hep deriz ya, sahada olmak daha başka, o oranın tozunu yutmak, o tepeden tırnağa aslında o işe hakim olmak biraz da o sahada bir fiil kendimizin tecrübe ediyor olmuş olması. Sizin de en büyük özelliklerinizden biri bu. Biz başarılarınızın devamını diliyoruz ve tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biraz da geleceğe dair hedeflerinizden bahsedelim mi?
Tabii bu sektör kısmı biraz devlet ideolojileriyle eşdeğer görüyorum ben. Yani devletlerin bildiğiniz üzere bir gelişim planlaması vardır. İleriye dönük forecastleri vardır.
Hı hı.
Madencilerin de bana göre kendi bireysel forecastlerinin olması gerekiyor. Ben kesinlikle 2051 ve 2071 hedefleri için de Türkiye'de hem ülkemiz adına hem de kendim adına bir yapı taşı olmak isterim.
Hı hı.
Gerek enerji sektörü olsun, gerek metalik sektör olsun, sektör bizim için fark etmez. Yeter ki bir tuğla üstüne tuğla bırakabilelim.
Hı hı.
Bu bir misyon çerçevesi işin. Tabii metalik maden üstünde, özellikle altın üzerinde çalışmak ilk hedefim.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin altı gerçekten çok zengin.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önder, biz topraklar üstündeki fakirleriz. Kesinlikle bizim bütün vatandaşlar olarak bu zenginlikleri ortaya çıkarmamız ilk önceliğimiz olmalıdır demiştir. Vatandaş olmanın yanı sıra ben direkt bireysel madenci olduğum için bunu kendime görev addedip o doğrultuda Ulu Önder'in hedefinden gitmeyi hedefliyorum.
Çok doğru, çok güzel. Umarız en kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız ve her şey gönlünüzce olur.
Umuyorum. Çok teşekkürler.
Peki şimdi hedefleriniz çok güzel. İdolleriniz zaten aileden gelen bir durum. Ama bu mesleği kimler yapabilir? Şimdi ben sizin tecrübenize dayanarak da bu soruyu çok rahatlıkla soruyorum. Çünkü aileden gelen bir meslek. Küçüklükten beri görüyorsunuz bir fiil. Hangi özelliklere de sahip olmalılar?
Kesinlikle yani madenciliğin bazı handikapları var. Birincisi Madenin yerini değiştirme lüksümüz yok bizim.
Hı hı.
Yani siz herhangi bir fabrikada çalışma yapacağınızda sanayileşme bölgesini kendiniz seçebiliyorsunuz ama maden bölgelerini kendiniz seçemiyorsunuz. Böyle bir lüksümüz yok.
Hı hı.
Dolayısıyla taşrada yaşamayı göze almaları gerekiyor. Bu dezavantaj ama avantaj gibi de görünebilir.
Hı hı.
Özellikle ben İstanbul yaşamından böyle ders çıkararak şunu diyorum. İstanbul'da mı yaşamak, taşrada mı yaşamak? Kesinlikle taşrada yaşamak benim için daha uygun. Çünkü trafiği, hayatın o sıklığı, kalabalığı, oradan kurtulup biraz daha taşra hayatını sevenler için bence mükemmel bir iş.
Hı hı.
Onun haricinde sürekli gelişime açık olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü dediğimiz proses tanımı sürekli kendini yeniliyor.
Hı hı.
Biz ne kadar madencilikte hani geçmiş stil zenginleştirme cihazlarını kullansak da aslında süreç çok hızlı ilerliyor.
Hı hı.
Özellikle teknoloji çağından sonra. <clears throat> Dolayısıyla ona da ayak uydurmak çok önemli. Bu ikisini yaptığınız takdirde eğer doğada olmaktan da hoşnutsanız kesinlikle bu mesleği yaparsınız.
Çok doğru.
Kadını, erkeği olmadan, ayrım olmadan.
Çok doğru. Evet, cinsiyet ayırmadan aslında ekstra tabii ki dayanıklılık, değil mi?
Tabii.
İnsan olduğumuz için şimdi orada yaşam şartları da zor baktığımız zaman. Dediğiniz gibi şimdi böyle bir metropolden çıkıp orada yaşamak tabii ki daha konforlu olabilir. O kalabalıktan uzak kalmak ama tabii oraya da bir adaptasyon süreci var.
Evet.
Bu konuda da biraz daha dinç olunmalı, daha dirayetli olunmalı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bununla ilgili şey de derim arkadaşlarla sürekli. İstanbul'da yaşayan bence her yerde yaşar. Çünkü İstanbul çok kozmopolit bir yer.
Hı hı.
İstanbul'da ayakta kalmayı başarıyorsanız taşrada çok çok rahat ayakta kalabilirsiniz.
Çok doğru, çok haklısınız. Şimdi Emre Bey, madenciliğin güzelliklerinden konuştuk, ülkemize olan katkılarından, doğanın güzelliğinden bahsettik. Ama bildiğimiz kadarıyla, tabii ki duyduğumuz kadarıyla siz daha teknik hakim oluyorsunuz bu işe tabii ki. Bunun da bilgisini almak istiyorum sizden. Zararları da var, değil mi? Yani madencilik sektörünün verdiği zararlar da var. Biraz çok kısa bundan da bahsedebilir miyiz?
Tabii aslında bilinen bazı yanlışlar var.
Hı hı.
Atıyorum sürekli madenciler ağaç keser gibi bir yanılgı var.
Hı hı.
Aslında şöyle verilere baktığımızda hani biz mühendisiz, mühendisin işi nedir? Teknik veriyle konuşmak, veri üstünden konuşmak. Veriler şunu söylüyor. Madencilik ağaç kesilmesinde hani sıraladığınız zaman 10. sırada.
Hı hı.
Hani bunun ilk sıralarında yangınlar, böcek ve haşeratlar, onun haricinde belediye çalışmaları, altyapı çalışmaları, kanalizasyon çalışmaları ve 10. sırada madencilik çalışmaları geliyor.
Hı hı.
Madencilik çalışmalarının artı bir yönü de biz çalıştığımız alanı yeniden Çevre Şehircilik Bakanlığı'na verdiğimiz sözden dolayı bulduğumuz gibi bırakmak durumundayız. Yani bir ağaç kesiyorsa bir madenci kesinlikle 3 ağaç ekiyordur en azından.
Hı hı. Hı hı.
Artı bir de siyanür meselesi çok konuşulur bu konuyla ilgili.
Hı hı.
İşte siyanürle altın aranır gibi bir durum var.
Hı hı.
Siyanür altın aramacılığında kullanılamaz. Siyanür altın üretiminde kullanılır.
Hı hı.
Ve siyanürün Türkiye için gene verilerle konuşacak olursak madencilik için kullanıldığı tanım sadece %3'lük bir dilimdir.
Hı hı.
%97'lik dilimde işte naylon, plastik, iplik, tarım ilaçlama gibi konularda %97'lik bir oranda aslında siyanür kullanılıyor.
Hı hı.
Ne gariptir ki %3'lük kısım biziz, madencileriz. Madenciler siyanür kullanıyor. Çünkü tek yöntem bu, tek verimli yöntem bu ve doğaya zarar vermiyoruz.
Hı hı.
Şunu çok kısa söylemek isterim. Doğuda bir altın işletmesinde, şirketin ismini vermek istemiyorum.
Hı hı.
İlk gittiğim sıralarda, ki stajımı da orada yapmıştım ben. Böyle yırtıcı kuş sesleri geliyor arka plandan sürekli. Orada işte işletme amirimize sorduğumda bu dedim kuş seslerinin esprisi nedir, ne oluyor? Hani dedi siyanür dedi bazen dedi bir yerde birikebilir. Belki bu kaçak vardır, bir şey vardır. Zararlı değil ama bir kuş gelip ondan içer. Öldürmüyor bu arada.
Hı hı.
Ama gene de rahatsızlanmasını biz istemeyiz. Biz madenciler olarak bunu kabul etmeyiz. Onun için bir kendimize tedbir aldık ve bu sesi arka plana ekledik.
Hı hı.
Aslında madenci bu kadar da ince düşünüyor ve çözüm odaklı çalışıyor.
Hımm. Evet. Evet. Çok da hassas yaklaşıyorlar aslında bu tarz, yani doğaya karşı zarar verilecek konularda çok hassas davranışları var ve çok ince düşünceleri var. Biz tebrik ediyoruz. Umarız herkes sizin gibi aynı şekilde görüşe sahip olup da işlerini o şekilde icra ederler. Bu yanlış algı da gider insanların kafasından inşallah.
Umuyorum.
Evet, çok güzel bir sektör çünkü yapılabilecek en güzel sektörlerden, en güzel mesleklerden biri. Biz başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi ki geldiniz, bizlerle bu bilgileri paylaştınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna yaklaşırken şimdi seyircilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir. Bu mesleği yapmak isteyenler olabilir veya meslektaşlarınız da olabilir.
Evet.
Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son mesajlarınız nelerdir?
Tabii. Öncelikle program için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayrıca biliyorsunuz Şubat ayında bir deprem yaşadık. İş madenciler olunca buradan bütün madencilere selamlarımı iletmek istiyorum. Çünkü çok büyük işler başardınız. Alın teriyle, ben çünkü deprem bölgesindeydim. Artık tahkimat malzemesi kalmadı ve tahta direkleri kesip tahkimat olarak kullandılar. Emekleri ödenmez. Buradan hepsine çok çok teşekkür ve selam iletiyorum. Kendi meslektaşlarıma da asla yılmamaları gerektiğini söylemek isterim. Çünkü dediğiniz gibi sektör bizi çok zorluyor. Ama merdivenler adım adım çıktıkça daha net belirgin oluyor. En güzel manzara daha çıktıktan sonradır diye söyleyebilirim. Onun için biraz sabır, biraz dirayet. Ondan sonra güzel günler bizi görecektir. Bu bölümü yazmak isteyen arkadaşlar düşünürlerse zaten sorularda ilettiniz. Muhakkak bu tanımlamaları kendi içinde bir artısıyla eksiyle kendi çaplarında düşünüp ona göre karar vermeleri en doğrusu olacaktır.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz Emre Bey. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, bir İşkolik programının daha sonuna geldik. Sevgili Emre Bilici bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.